Arkadaşlar merhaba, Paranın Şifresi kanalında yeni video ile beraberiz. Bugün size daha önce yapmış olduğumuz TOP uygulaması, Toobemi cüzdan uygulaması ile ilgili olan bir gelişmeyi, yeni bir güncellemeyi bahsetmek istiyorum. Toobemi'de biliyorsunuz TOP coinlerimiz vardı. Bunların bir kısmını parayla satın almıştık. Ve onların haricinde olanları silmişti arkadaşlar ve bakiyelerimiz sıfırlanmıştı biliyorsunuz. O zaman bende 334 top coin vardı ve sıfırlanmıştı. Şimdi bugün girdiğimde arkadaşlar Top Coin'in şu an 334 tane Meta Top adında yeni coin'ini bakiyeme yansıttığını gördüm. Bununla ilgili de nasıl bir haber var diye baktığımda arkadaşlar şuradan hemen Twitter sayfasına gittik. Twitter'da arkadaşlar Metatoob adında çok yakında uygulamasında kullanılacak, Toobemi uygulamasında kullanılacak yeni bir top coin, Meta Top coin çıkartıyor. Bu Metaverse dünyasında kullanılacak bir coin arkadaşlar. Yani bazı yerleri satın alacağız. Pazarda satarak veya satın alarak ticaret yapabileceğimiz, daha çok fazlasını da yapabileceğiniz bir Metaverse coin'i haline getirmişler. Ve cüzdanlarınıza bakın. Mutlaka daha önce silinen toplar oldu herkesin arkadaşlar. O topların cüzdanlarınıza gelip gelmediğini bilmiyorum açıkçası. Ben de gözüküyor şu anda. Bir başka haberi daha var bununla ilgili. Ben uygulamaya bakmıyordum. Bugün bir bakayım dedim. Çok güzel bir haber bence. Değerli üyelerimiz, Toobemi Metaverse evreni çok yakında uygulamamız açılacaktır. Çekilemeyen bonuslar bedava et Metatoob olarak tanımlanır. Evet, ben çekemediklerimi çünkü satın almamıştım hepsini. Bir kısmını referanstan gelmişti. Satın aldıklarımı Trust Wallet'a çekmiştim ama onun haricindekiler birden sıfırlanmıştı arkadaşlar. Bu moral bozucuydu. Ama bu da güzel bir haber. Bonuslarımızı meta evrende birçok alanda ticaret yapmak için kullanabileceksiniz diyor. Metaverse biliyorsunuz gerçekten geleceğin bir alım satım mekanı olarak kullanılabilecek bir platform. Metaverse coinleri de gitgide değerleniyor. Tabii şu anda Bitcoin'de aşırı bir çöküş var. Gerçekten çok korkutucu yani rakamlar 27 bin liraya kadar düştü. Daha aşağılara da gidecek mi belli değil. Bu esnada böyle bedava coinlerimiz varsa, eğer hala Toobemi uygulaması duruyorsa kaldırmayın arkadaşlar. Uygulamaya bakın. O sizde kaç tane Metatoob var bilmiyorum. Ama bunlar da bir değer olacak. Burada bir satış alsat olacaksa eğer Metaverse evreninde alsat yapabileceksek çok güzel bir şey. Bu gelişmeyi size duyurmak istedim. Bunun yanı sıra Arkadaşlar burası GTO borsası. Borsaya bakın arkadaşlar. Yani gerçekten <laughs> her yer kırmızı olmuş durumda. İnanılmaz düşüşler var. Luna token arkadaşlar %93 düşmüş. BTC %6 28 binlerde. AVAX %29 düşmüş. Yani şu an dolar olsa da kenarda doları olanlar, yarı nakitte kalanlar arkadaşlar şu an müthiş alımlar yapma fırsatı. Yani bu coinler şu an düştü diye üzülüyorsunuz ama bu bir alım fırsatıdır. Onu da söyleyeyim. Şu an için mesela Raka'dan çok umutluydular. Raka coin ya %42 gitmiş geriye. Hepsi yani burada benim takip ettiğim ve portföyümde olan coinler var arkadaşlar. Şu an mesela kendi cüzdanım burada GTO'da yaklaşık 33 dolar ama 200 dolara yakın bir para vardı. 33 dolara kadar 3-4 ayda eridi burada para arkadaşlar. Tuttum. Ama satmayacağım arkadaşlar. Yani coinler şu an düşmüş olabilir. Ama satarsanız kaybedersiniz. Yani bunu da bir yatırım tavsiyesi değil ama yani benim kendi bugüne kadarki yaptığım şeylerde satmadığın sürece kaybetmiyorsun arkadaşım. Yani düştü diye şu an üzülüyor olabilirsiniz coinlerinizi ama burada şu anda sinirlerinizle oynuyorlar. Bu düşüşün mutlaka bir çıkışı da olacak. Ona emin olun. Çünkü bu böyle gitmez. Yine bu sefer diğer yukarıya oynayanları patlattılar. Şimdi aşağı oynayanlar olacak kaldıraçlarda. Hep herkes aşağı <laughs> oynayacak ve onu da patlatacakları zaman gelecek. Bunlar yarı nakitte kaldığınız zaman bu piyasada hiçbir zaman kaybetmezsiniz. Bundan da hatta keyif duyarsınız düşmesinden. Mutlaka portföyünüzü tutarken arkadaşlar biliyorsunuz benim kanalın şifresi, paranın şifresi. Yani bunu 3 senedir, 3-4 senedir sektördeyim. Gördüğüm şey her şeyini, paranın hepsini coin'de tutmayacaksın. Kısa ve öz söyleyeyim. Bütün paranı coin'de tutarsan ne oluyor? Bunlardan faydalanamıyorsun. Eğer şu an 2000-3000 dolarlık bir kısmını ya da 1000 doların var, 500 dolarını şu an yarı dolarda bekletmiş olsaydınız ki dolar zaten ülkemizde sürekli yükselen bir değerde. Yani dolarda tutmak da bir kayıp değil. Yarı nakitte kaldığınız sürece şu anda çok güzel alım fırsatları, buralardan Bitcoin almak, yani 28 bin dolarlardan 60 bin dolardan buraya gelmiş bir coin'i almak şu an fırsattır. Ki öyle de yapacaklar. Emin olun. Yani bu düşüşler Shiba'ya bakın 0.12.
0012. Bu 80'i görmüştü arkadaşlar. Yani 0.0080'den 12'ye düştü. Düşünün yani oradan alanlar çünkü 1-0 atacak diye 80'den bile aldırdılar. Şu an 12'ye düştü. Müthiş bir kayıp var. İnsanlar çıkmıyor. Belki inşallah çıkmamışlardır. Yani çıktılarsa zarar ettiler. Şu anda kademeli olarak alım zamanı. Kademeli olarak alım zamanı. Elinizdeki malı sattırmaya çalışıyorlar. Ben yani şurada dediğim gibi 200 dolardan 33 dolara düşmüş. Ben bunu bozmayacağım. Kesinlikle bozmam. Hatta şu an üstüne de koymak için de yatırım için de şu kenardan bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Çünkü yani bu düşüşlerin çıkışı olacak. Bu hep düşmez arkadaşlar. O yüzden üzülmeyin, panik yapmayın. Yani %30'lar, %20'ler ya bunlar var ya, yani çok güzel alım fırsatı. Bunu öyle söyleyeyim. Bu gece herkes çünkü arıyor, arkadaşlarım arıyor, sürekli birbirimizle iletişim halindeyiz. Lan ne yapacağız, ne edeceğiz, nereye gidiyoruz, satalım mı? Yani herkes şu anda büyük yatırım yapanlar 150-200 bin lirası olanların parası yani aşağıya 50 bin liraya kadar geldi. Tabii ki burada ne oluyor? İnsanlar artık yeter demeye başladılar. Ama bence sabretmek lazım. Uzun vadeli düşünmek lazım. Bir sene sonra ne oluyor? Yani eğer gerçekten ihtiyacınız yoksa, paraya ihtiyacınız yoksa bir sene bekleyeceğim diyorsanız hiçbir şekilde panik yapmayın. Hatta varsa kenardan da ufak ufak bu fırsatlardan alım fırsatıdır. Onları da yapabilir insanlar. Bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Paranın şifresinde kalın. İlk defa dinleyenler varsa abone olsunlar. Bildirimlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.